Merhaba arkadaşlar. Bugün Rise Online'da farm yapacağız. Bir saat boyunca slotta duracağım. Slotta durduğum süreyi de kronometre olarak zaman tutacağım. Olur da R P R'ye falan gidersem zaman kaçırmak istemiyorum. Tam tamına bir saat slotta duracağım. Zaten üzerimde dört tane silah var. Ana silahım olmak üzere üç tane de yedek silah aldım yanıma. Üzerimizde artı yedi S T R set var. Slottan Legendary Scroll düşüyor. Ortalama bir nokta yedi M, bir nokta sekiz M'den şu anda satılıyor. Daha öncesinde biz iki M'den satıyorduk. Birçok kişi bu işe girdiği için fiyatlar biraz düştü. Ama sonuç olarak baktığınızda şu anda hem X P hem para kasmak istediğinizde gene de kazandıran bir slot. elli dördüncü saniyede ilk drop'umuzu aldık. Normal Legendary Scroll atmadı. Pozisyon basma kağıdı attı. Bu da ortalama gene sekiz yüz doksan K bir M arası fiyattan koyduğunuzda gidiyor. İkinci dakikanın on yedinci saniyesinde Legendary Scroll'umuzu da aldık. Şu anda hızlı drop aldık. iki dakikada yaklaşık üç M civarı para kasmış olduk. Tekrardan Restore'imi atıp slota giriyorum arkadaşlar. Bakalım finalde ne kasmış olacağız. Bu şekilde giderse güzel bir video çıkacak diye düşünüyorum. beşinci dakika yirmi beşinci saniyede ikinci Legendary Scroll'umuzu aldık. Restore'umu atıp ataklarımı basıp slota devam ediyorum. Dakika on üç. İlk R P R'miz geldi. Ondan dolayı silahımı değiştirdim. Şu anda Holy Maul'la devam edeceğim. Dakika yirmi dokuz. üçüncü Legendary Scroll'umuzu aldık. Yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakikadan beri atmamıştı. Slot peş peşe de atabiliyor. Uzun süre atmaya da biliyor. Haricinde bir M üç yüz K para kastık. Şu anda kesmeye devam ediyorum. Dakika otuz dört arkadaşlar. İkinci silahımız da kırıldı. Üçüncüsünü taktım. Büyük ihtimalle tam tamına bir saat slottan çıkmadan dururuz diye tahmin ediyorum. Dakika kırk altı. İkinci pozisyon scroll'umuzu aldık. Şu anda üç adet Legendary Scroll, iki tane pozisyon scroll var. Yaklaşık on dört dakikamız kaldı. Kesmeye devam ediyorum arkadaşlar. Restoreme basıyorum. Torment'imi atıyorum.
elli dördüncü dakikadayız. Üçüncü silahımız da kırıldı. Dördüncü silaha geçtik. elli altıncı dakikadayız. Son dört dakikamız kaldı. Dördüncü Legendary Scroll'umuzu da aldık. Son dört dakikada bir tane daha alırsak bence gayet güzel bir farm videosu olmuş olacak. Restore'ümü basıp tekrardan slota giriyorum. elli sekizinci dakikadayız. Bir tane Holy Maul aldık. Bu itemi artı altıya basıp da satabilirim. Artı altısı bir yaklaşık on M on beş M arası bir şey eder. Artı yedisi zaten otuz M ediyor. Son iki dakika kaldı. Tormentimi atıp tekrardan slota giriyorum. Farmımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. bir saat boyunca slotta durduk. Slottan hiçbir şekilde çıkmadık. bir saat içerisinde dört tane Legendary Scroll, iki tane pozisyon scroll aldık. Ekstradan para edebilecek bir tane Holy Maul aldık. Slota geldiğimizde üzerimizde dokuz K para vardı. Üzerimizde şu anda iki M sekiz yüz K para var. Legendary Scroll'ları bir M yedi yüz K'dan sattığımızı varsayarsak, pozisyon scroll'ları dokuz yüz K'dan sattığımızı varsayarsak, üzerimizdeki parayla birlikte topladığımızda on bir M dört yüz K nakit para kasmış oluyoruz. Haricinde Holy Maul'ı artı altıya deneyeceğim. Holy Maul artı altı olursa on M falan da o ediyor. Yaklaşık yirmi bir M dört yüz K kasmış olacağız bir saat içerisinde. Holy Maul geçerse. Geçmezse saatlik ortalama şu anda on bir M dört yüz K bıraktı. Ben bu slotta daha önceden çok kastım. Yani yeri geliyor bir saat içerisinde yedi tane Legendary Scroll aldığınız da oluyor. O biraz şansla alakalı. Zaten siz de gördünüz. Slota girdik. ikinci dakikada attı. beşinci dakikada attı. Sonrasında yirmi beş, yirmi yirmi beş dakika hiçbir şey atmadı. Biraz şansla alakalı. Yani bu iyinin kötüsüydü. Daha iyi dropları aldığım da oldu bu slotta. Ondan dolayı kafanızda böyle kötü bir slot olarak kalmasın. Ki zaten şu anda gayet başarılı. Bir saat içinde on bir M dört yüz K kasmış olması. Haricinde Holy Maul geçerse zaten o bir anda yirmi M'lere çıkacak karımız. Geçelim bir de Holy Maul'ı basalım bakalım geçecek mi? Maradona geldik. Holy Maul'ı artı altıya deneyeceğiz. Yakmalık falan kullanmayacağım. Direkt geçirmeye çalışacağım.
Şu an item artı dört oldu. Artı beşe sallıyorum. Artı beşte patladı arkadaşlar. Geçmiş olsaydı kar edecektik. Sağlık olsun, olmadı. Videoyu beğendiyseniz takip ederseniz, beğenirseniz çok sevinirim.